Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte çok sevdiğiniz bir seri oynayacağız. Schoolboy Runaway kafasına sokayım. Bu videoyu 3 like gelirse tung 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 sahur videoları izleyeceğim. Ve VS'leri de izleyeceğim. Hadi başlayalım. Abone ol, like at, yoksa babaanneni yerim. Bu çocuk oğlum konuşmasana ya. Başlayalım direkt, hiç uzatmayacağım. Evet, başlayalım. Kanka ben kaç kere biliyorum. Teacher'ın Allah her yerine teacher diyeceğim. Şimdi geçelim şuraya. Zili çalalım. Zili bir metreden çalacağım. Nasıl bir kolumuz var? I am coming. Hadi git, I am coming orada bak. Dedenin meydanda seviyormuşlar. Şimdi buradan bir şey çıkarsa tüm Türkiye'nin düdüklesin. Benim şansıma çıkmıyor zaten. Bak bak, net eminim ha. Ama çok yavaş oldum. Ya ben bu oyunu oynayamıyorum ya. Kamanınız ya artık mutfakta hiçbir şey çıkmadığı için mutfağa bakarsam adım alamıza değil. Şimdi gel. Işığı yaklayayım. Şimdi bez yoksa çok sinirlenirim. Heh, kolun bezi burada. Şimdi bir dakika. Dur, şunu verip anneyi zile göndereceğiz galiba. Aynen. Aç kodumu şimdi. Bir dakika. Açsana oğlum ya. Şimdi hızlı bir şekilde hemen bir dakika şunu şuraya götüreceğiz. İnşallah öğrenmezsin. Ya bak karı. Alın da bir gideyim ama. Allahümme salli ala ya. Var. Aç kapıyı, ne var? Şuraya gitsek ne olur lan?
Bilmiyorum. Neyse şey yapayım. Evet, şu an başladık. Bir dakika, evet. Kanka sen ne diyorsun ben ya? Ben İngilizce bak be. Ben İngilizce konuşurum ama anlayamam. O kadar benim şeyim yok. İngiliz değilim ben. Babam ne yapıyor acaba? Ne yapıyorsun lan adam? Maç izliyor ha. Otistik beyinli maç izliyor. Burada neler var? Sallasak. Ben onu demiyorum. Ana uğradın ama bir dakika. Lan birader olmuyor, bu nasıl iş? What the? Bak ne diyorsun ya? Dur şimdi geçelim. Ne yapıyorsun lan sen burada? Kodumun çiçeği. Oturtturacağım seni o şişenin üstüne. Şimdi buranın anahtarı neyden çıkıyordu? Benim bir sürü kafam karıştı. Baba ne diyorsun ya? Aç. Şu basic olmayan ben anasını, avradını, bacını, karını. Ya yeter abim, yeter ya, yeter. Ulan bunu buraya nasıl çekemiyoruz bir daha? Oh. Ha, bakalım işte. Anneyi şuraya gönderelim. Biz nereden nereye basıyoruz birader? Ya biz kafana Allah'ım ya. Geç şuraya. Ne geçsen oğlum ya. Onu. Kaç dakika kalmış ya? 9 dakika çok kısa olur, olmaz o yüzden. Biraz uzun yapacağım. Sana var ya hakkım haram olsun ya. Bak yemin ederim ki hakkım sana haram olsun. Sıçtın mı buraya, ne yaptın ya?
A101.
Olsun ya. Geçmek istiyorum birader, bırak. Bırak, devam edelim. Bu sefer çok büyük planlarım var. Ben daha kapıyı kapatamıyorum, plan düşünüyorum. Çabuk. Bak daha kapıya gittiğinde gireceğim yoksa olmuyor aman. Arıyorum değil bak, biri gelmiş git hadi.
Ne diyorsun çocuk? Adam akıllı bir şey bulabildik bari. Ya niye açılmıyor? Benim şansıma bir şey çıksa yemin ediyorum var ya. Gel yakala stopping yere. Yakala. Kafayı yiyeceğim. Bir gram bir şey yapamıyorum. Kafayı yiyeceğim ya. Nasıl temizlesem? Ya da ben gitsem. Bunun bakları var mıdır ki acaba? Ya şimdi ne yapacaksın yani? Senin tipin tip değil ki. Ya bir kere baksana yani şunu beni karşına alsan adam akıllı konuşsak olmaz mı? Oğlum konuşsana lan. Oğlum konuş. Karın mal mısın? Bak bak mutfağınıza. Bak görüyor musun? Her yer bok götürüyor. Hep bak bak. Bak baba bu terbiyesizlik nedir ya? Bak ya. Bak ya. Ya vallahi babamın terbiyesizliği çok ya. Bak cidden diyorum. Kaç dakika olmuş? 13 dakika olmuş. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Eğer 3 like gelirse Tung Sahur videolarını izlerim. Kapıştırırım, oyunlarını da oynarım. Bye.